Ne haber arkadaşlar? Bugün videomuzda P K X D oynuyoruz. Şöyle özel bir yerde başlayalım dedik. Evet Defne, ne yapıyorsun?
Böyle kaldım. Böyle kaldım. Ben böyle kaldım.
Evet arkadaşlar.
Anne.
Defne'yi bekliyoruz. Şu köpeği bir onu yapalım. Böyle kaldı. Böyle kaldım arkadaşlar.
Ben de öyle kaldım işte.
Buna basıp çıksana. Arkadaşlar böyle kaldık.
Ondan.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Ha, ben anladım. Ben...
Arkadaşlar Defne anladı.
<laughs> Ee, şuradan bir pet seçelim. Tamam şuraya. Şuna tamam. Sana ben yok.
Arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar gireceğiz o zaman. Özür dilerim. Ee, yanlışlıkla oyundan çıkmamız lazımdı da. Arkadaşlar.
Evet. Dur ben seni ışınlanayım.
Arkadaşlar Defne'yi bekliyoruz. Evlerin oraya gel, tamam mı?
Buraya geliyorum işte.
Hayır.
Çıktım ya.
Arkadaşlar.
Ben alışmış. Ama orayı nasıl fark ettim ben?
Evet arkadaşlar Defne buldu. Ben oradan çıktım. Arkadaşlar.
Ben de oraya ben bir şey yapacağım.
Defne'yi beklerken Defne ben seni havuzda bekliyorum. Arkadaşlar havuzumuz böyle. Ona vaktimiz kalmadı.
Arkadaşlar şimdi tak.
Ev, evlerimizi gösterelim mi?
Yani ilk önce göstersek.
Tamam. Gel.
Tam dur orada bekle. Geliyorum. Orada bekle. Beklesene sen.
Benim evim böyle arkadaşlar. Seni bekliyorum.
Bir dışarı çık.
Arkadaşlar böyle. İçini de gösterelim size. Şöyle. Evimde biri var.
Ne?
Arkadaşlar evime sızmışlar.
Hmm.
Ha, kat kat kapat.
Böyle yiyecek içecek var pet için oturma yerleri. Uyku burada bazen bilgisayardan oyun oynuyorum. Aa, petim acıktı.
<laughs> Geğirdi mi arkadaşlar?
Hayır.
Sen geğirmedin mi?
Hayır.
Tat.
Esnek. Sanırım. Böyle banyomuz var. Böyle burada oturup masada oynuyoruz.
Hmm. Arkadaşlar bence benim evim daha mı iyi yoksa Kutay'ın mı? Şimdi, şimdi Kutay bitirdiysem benim eve gidiyor.
Tamam hadi gidelim arkadaşlar. Hadi bay bay.
Şimdi beni izleyin. Benim eve giderken.
Defne'yi takip ediyoruz. Bu arada isminde Nina yazıyor. Niye Nina yazıyor?
Şimdi benim adım Mina. Evet, Mina.
Nina koymuşlar. Bakalım hadi.
Ne zaman geleceksiniz ki? Böyle arkadaşlar burada salon var.
Arkadaşlar.
Yana geçelim. Burada odam var arkadaşlar. Burası oyun yeri, oyun yeri arkadaşlar şöyle. Ve mutfağa gidiyoruz. Burası da mutfak. Arkadaşlar bir de ben şu sandalyeleri sandalyeleri ay konuşamıyorum. Sandal sandalyeleri çok zor yaptım ya. Bir de sen onu nereden aldın?
Ne?
Ha, ana az önceki şu aldım.
Aa, güzel. Tamam neyse arkadaşlar. Saati falan aldım.
Bende ne varmış bir bakayım.
Arkadaşlar. Benim evimi sevenler dört like atsın. Defne'nin evini de sevenler yine aynısı dört like atsın. Arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar.
Bende bu arada çok özel bir pet var. Onu size göstermek istiyorum. Böyle ateş tilkisi.
O çok da özel değil.
O, o kadar değil artık. Seninki ne?
Lama.
Kapibara bu.
Lama. Hani yüzümüze tüküren var ya. O.
Tamam bu.
Hı.
Kapibara la, lama mı arkadaşlar? Yorumlara yazsanız.
Lama değil de bir hayvan. Ama böyle hani yüzümüze tükürüyor. <laughs> Pis kokuyor o.
Evet.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Petim acıkmış.
Benimkine yemek yedim. Size haritayı göstereyim. Kocaman bir harita. Burada evler var. Şurada bir yer var. Şurası böyle. Buradan aa, gidiş yolu. Defne buradan gidiş yolu varmış.
Evet.
Dur, aşağı atlayacağım arkadaşlar. Huhu. O direktman buraya ışınlandım.
Evet.
Evet Defne, videoyu bitirelim mi? Sen de gel.
Tamam, neredesin? Benim şimdi. Hı.
Hadi arkadaşlar. Hatırlatayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bildirimlere Kutay'ın, Kutay Tabak'ın, Kutay Tabak, Tabak'ın videosuna like atmanızı çok isterim.
Tabak. Evet arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.